Ben bir sorun görmüyorum ama yine de bir uzman arkadaşa danışacağım. Daha önce ağır bir vaka atlattığı için onun da görmesi iyi olacaktır. Önemli bir şey olmadığı müddetçe burada izleyeceğiz bu gece. Şimdi eğer rahat uyuyamazsa ben ona bir serum da yaparım.
Sağ ol.
Sağ ol Mirza. Sana da zahmet oldu buraya kadar geldin.
Estağfurullah.
Hava çok soğuk. Ben bir çay yapayım mı? Gitmeden içer misin?
Hayır demem vallahi.
Tamam. Bize çay yapıyorum o zaman.
İstediğin kadar esip gürle. Babanın yanında beş yaşında bir oğlan çocuğuna dönüşüyorsun değil mi? Ben yetimhanede büyüdüm. Arkadaşlarımla birbirimize babalık taslardık. Düşünürdük acaba bizim babalarımız nasıl insanlar diye.
Bu Şahin Avcı'yla ne bağın var? Dede deyip duruyorsun adama.
O beni sokaktan evine almasaydı ne tıp okuyabilirdim ne de böyle yüzüne bakılır bir insan olurdum. Ona çok şey borçluyum.
Eyvallah. Allah'ın şanslı kuluymuşsun, yüzüne gülmüş.
Ne kadar şanslı olursan ol. Şansını iyi kullanmazsan önüne açılan hiçbir kapıdan içeri giremezsin.
Haklısın.
Ben bir sonucu arkadaşıma danışayım. Daha sonra konuşuruz.
Eyvallah.
Tamamdır Meriç'im. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Selam söyle. Eyvallah.
Uf, dışarısı çok serinmiş. Al çayını içti, biraz için ısınsın.
Sağ olasın. Şimdi doktor arkadaşımla konuştum. E K G'si temiz, bir sıkıntı yok diyor.
Of, çok şükür ya.
Düğün gecesi gelinlikle hasta bakımı hizmeti ha.
Kısmet diyelim.
Artık kısmet mi, işaret mi ona zaman karar verecek bence.
Zaman neye karar verecek?
Mesela bu ailedeki laneti zaman gösterecek. Farkında mısın? Başlarına sürekli kötü olaylar geliyor ve işin kötüsü seni de sürüklüyorlar peşlerine. Tuhaf gelmiyor mu? Yani bütün bu yaşanan olumsuzluklara şaşırmıyor musun artık?
Ben sevdiğim adamın yanındayım. O yüzden şaşıracak bir şey yok bence.
Şaşırmaman daha kötü. Stockholm sendromu. Ya da mazoşizm belirtisi ki o daha kötü bir olasılık.
Ya, psikolojik analizlerini kendine sakla lütfen.
Ada çayı böyle demlenirse gerçek bir boğaz antiseptiği.
Tabii tabii. Neyse size afiyet olsun. Her şey için de teşekkür ederiz. Mirza Bey, yolunuz uzun. Biz sizi tutmayalım.
Ferit, babanın sağlığı.
Merak etme sen. Ben şimdi bir kardiyologla görüşürüm. Gereken neyse yapılır. İçin rahat olsun. Mirza Bey buraya kadar geldi, yoruldu. Gerekeni yaptı. Artık yolcu yolunda gerek.
Peki. Bana müsaade değil mi o zaman?
Tabii.
Okey. Adnan Bey'e de söyledim. Spazm sonrası kalp krizi çok olası. Allah korusun enfarktüs durumunda üç dakika içinde kişinin beyin ölümü, altı dakika içinde ağır beyin hasarı ve müdahale edilmezse on ile on iki dakika içinde ölümü gerçekleşebilir. Dikkatli olmanızda fayda var gerçi. Sen bütün bunları biliyorsundur. Ne yapacağını da bilirsin. Görüşürüz.
Ya Ferit, yine de adam o kadar yardım etti. Bir çayını içirseydim bari.
Ya tamam yardım etti de buraya karımla zevzeklik etmeye de gelmedi yani. Ona ne benim alemin derdinden, lanetinden.
Haklısın. Ama babanın sağlığı önemli şu an.
Bir tanem merak etme. Ben babamın sağlığını herkesten çok düşünüyorum. Şimdi bir kardiyolog arkadaşı arayacağım. Sadece işiyle ilgilenen, işinde iyi bir kardiyologla gereken konuşmaları yapacağım. Meseleyi çözeceğiz, tamam?
Tamam aşkım, sen bilirsin.
Düğünü bırakıp gelmen çok anlamlıydı. Teşekkür ederim.
O düğün ikimizin düğünüydü. Damatsız olmazdı.
Hem, <laughs> hem mecburen geldin yani.
Ben sana mecburum.
Ben de sana mecburum. Ben arayayım şu doktoru. Tamam mı?
Sen ara. Hani biraz hava almış olayım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.